Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar, daha doğrusu bugün bir şey yapmayacağız. Arkadaşlar, biliyorsunuz ki bu koridorda önceden attığım videolarla, voleybol videolarında hep bu koridorda babamla birlikte voleybol oynuyorduk. Ve arkadaşlar, ben ilk böyle voleybolla böyle ilgi duymaya başladığımda babam bir hedef koymuştu. Bu kapıya ve zıplayınca değmem lazım. Ben de o aralar değemiyordum, yani çok az kalmıştı. Böyle falan zıplıyordum, değemiyordum. Ama arkadaşlar daha sonralardan tabii ki de kendimi geliştirdim. İyice voleybol oynamaya başladım. Şimdi size buraya değebiliyor muyum, değemiyor muyum onu göstereceğim. Şimdi hep buraya geçiyordum ve değmeye çalışıyordum. Şimdi gördüğünüz üzere arkadaşlar artık değiyor, hatta elim bu kadar falan değiyor artık. Bu şekilde ama arkadaşlar biz hep bu topla oynuyorduk ve bu topla oynaya oynaya <laughs> topumuz böyle yırtıldı, içi gözüküyor. Şuradan da küçük bir yırtığı var. Şuradan da küçük bir yırtığı var. Gördüğünüz üzere topumuz <laughs> sanki hamile oluyor, böyle böyle çıkıyor. Böyle arkadaşlar yere değdirince bu yırtıldı. O yüzden böyle oldu. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Videolarımıza like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz.